Şimdi bunu ben de okudum. Hatta Baki Bey'le mecliste bizim kulislerimiz karşı karşıya. Bizim oturduğumuz yerle Baki Beylerin Milliyetçi Hareket Partisi'nin oturduğu sıralar karşı karşıya. Hem bir çayını içelim. Hatta daha önce diyorduk ya, bir başka milletvekilimiz Kayseri'de bizim AK Parti milletvekilimize daha önce bir şey söylemişti. Ben de demiştim ki ya uzak değil ki aranız, gidin bir çayını için, kahvesini için demiştim. Şimdi bunu deyip de ben yapmasam olmaz diye ben de gittim kendisiyle görüştüm. Bu konuyla alakalı basında çıkanlarla alakalı istişare ettik. Ancak bu konuda partimizin karar organları var. Genel merkez karar organları var. Bunların tepesinde kimler var? Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Devlet Bahçeli Beyler. Tahmin ediyorum daha önce Sadir Bey de yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı. Şimdi öyledir. Şimdi bizde Yusuf Ziya Yılmaz başkanımız. Bu görüşmeler yapılıyor. Tahmin ediyorum çok geçmeden, çok kısa bir süre içerisinde belki yıl çıkmadan bununla ilgili genel merkez bir açıklama yapacak. Bu konuda varılan bir ittifak nedir, ne değildir, durum hangi aşamadadır tek tek ifade edilecek. Bunu buradan bizim açıklamamız bilmediğimiz bir konuda ancak ahkam kesmemize vesile olur. Öyle bir şey şu anda bizim partimiz açıklamadıkça bizim bilgimiz dahilinde olmadığını söylemek istiyorum.